Selamünaleyküm sevgili izleyicilerim. 1700 metrekarelik bir tarlaya getirdim sizi. Tarlamız Gönen'e yaklaşık 16 kilometre mesafede. Yolu da var, suyu da var. Yalnız yolu resmi değil. Arabayla geldik bak. Hemen hemen yol şu arkamızdan geçiyor. Ormandan içeri yol var. Özel yol var. Ve arazinin tamamı, her tarafı mera ile, orman ile kaplı. Orman ile kaplı. Hani böyle bana bazen soruyorlar. Diyor ki meranın içinde böyle küçük bir yer var mı? Hayvancılık yapacağım. İşte tam o insanların aradığı bir yer. Burada incin top oynuyor. Kimse yok. Hafif tatlı eğimli. Çok hafif eğimli. Her tarafı ormanla çevrili bakınız. Güzel bir yer. Üstünde de çeşme var. Yani yerin suyu da var. Çeşmeyi de göstereceğim. Çeşme yazın biraz az akıyor ama akıyor. Neticede bu çeşmeden başka başka çeşme de var. Köye de burası 1,5 kilometre mesafede. Köye 1,5 kilometre, Gönen'e de 16 kilometre mesafede. Balıkesir Gönen'de, Gönen'in bir köyünde burası. Yine köyün ismini vermiyorum. Köyün ismini verdiğim zaman hemen köyü karıştırmaya başlıyorlar. Böyle kurtlar, çakallar. Ondan sonra böyle adeta böyle karış karış yapıyorlar köyü, yeri öğrenmek için. Yer bizde, yer satılık. Bu yeri önceden zaten ben vermiştim. Adam sıkışmış, şimdi satıyor. Fiyatı da çok hesaplı. Ne olur altına da böyle saçma sapan yorumlar yazmayın. Çok pahalıymış. Küçük, hayır. Yerin hacmi önemli değil, niteliği önemli. Durumu önemli. İşte pozisyonu önemli. Bu yer böyle tam doğada gelip burada insandan uzak, Allah'a yakın.
Ormanın içerisinde tek başına kalıp stres atacaklar, kafa dinleyecekler için birebir yer. Yani hani bu yere gelseniz, görseniz 500 bin lira, 1 milyon da verirsiniz yani bu yere. Gerçekten sessiz, sakin. Burada bağırın, çığırın, türkü söyleyin, ezan okuyun, saz çalın, müzik çalın. Ne yaparsanız yapın. Sizi ancak kuşlar ve tilkiler dinler. Başka hiç kimse sizi burada duymaz. Şöyle arazimizin şimdi detaylarını da görüntülerini bakınız. Yeni aracımızla, Duster'ımızla geldik. Gördüğünüz gibi öbürkü Duster'ımız kırmızı. O da meşe gölgesinde şu anda dinlenmede. Yani sırayla kullanıyorum artık arabaları. Biraz birisi, biraz birisi. Evet. Evet arkadaşlar, size dedim ki üzerinde çeşme var ve akıyor dedim. İşte al size çeşme, bakınız. İşte bu mevsimde bugün 15 Ağustos. 15 Ağustos bakınız, çeşme az da olsa solmamış. Akıyor bak, çok az da olsa bakınız. İşte bak. Gördünüz mü? İşte bu araziyi alacaksınız ve bu tatlı su. Bu arazinin suyu 150 metre aşağıda gidiyor. Yani şimdi su yerin dibine gidiyor tabi kuru olduğu için. Buradan bir boruyla arazinin içerisine bunu götürebilirsiniz. Size kimse bir şey demez. Bak buradaki atık suyu götüreceksiniz. Çeşme arazinin üstünde. Evet, arazimizin sınırları burası arkadaşlar. Hiç ekilip biçilmemiş. Her tarafı ormanla çevrili bakınız. Dümdüz yer. Arazi hafif kuzeye cephe. Çok hafif %5 bir meyil var. Ve yuvarlak vaziyette. Gördüğünüz gibi yuvarlak. Alt tarafı tamamen hazine arazisi. Mera yani. Biraz sonra onu göstereceğim. Şimdi yukarıda da bir çeşme var. Çeşmeye doğru gideceğim. Yani 100-150 metre üzerinde bir çeşme var. Çeşme hazine arazisinin içinde, ormanın içinde. Çeşmenin suyu bu dereden, derenin kenarından geçiyor. Aslında buraya bir havuz yapıldığında bak hala çeşmenin suyu gelmiş arkadaşlar. Islak mesela. Şimdi çeşmeyi de size göstereceğim. Ve bayılacaksınız yere. Bakın çeşme karşıda kaldı. Buradan aslında çeşmeye çok gelip gitmiş bak hayvanlar. Su içmişler. Tatlı su çünkü burada. Buradan da yola çıkıyor. Arazimizin yolu da burası arkadaşlar. Bak. Hiç yolu da daha çok yeni açmışlar bak. Muhteşem bir yol açılmış. Burada tırla dahi gidebilirsiniz yani bu araziye. Hemen Ormandan 50 metre içeri giriyorsun. Hazine arazisinden tarlamıza girmiş olacağız. İşte yolumuz böyle devam ediyor arkadaşlar. İsterseniz ormanın içinden de girebilirsiniz. Bak hemen bizim yerimiz hemen karşıda bakın. Araba gözüküyor. Veyahut da bu yeri gidiyorsunuz şu ormandan, bak karşıdaki orman içinden araziye ayrıca bir yol daha var. İki tane yolu var. Hiç ister buradan gidin, ister oradan girebilirsiniz. Çeşme de şu korunun içinde kaldı. Gördüğünüz gibi çeşme arazinin 150 metre üzerinde arkadaşlar. 150 metre üzerinde. Bak kimse yok bak. Burayı mera olarak kullanabilirsiniz. Mera olarak kullanıyorlar burayı. Tertemiz yer. Evet arkadaşlar, arazinin yolu burası işte bakınız. Bu yolu biz açtırmıştık. Ama kapanmış bak. Buradan demek ki yola çıkıyor arazi ve burası da tabii tamamen orman. Burası size ait. Size ait. Hazine arazisi bak etrafında. Çok güzel rahat bir hayvancılık yapabilirsin. Bak buradan giriyoruz. Tarlanın içine giriyoruz bak. İnternet de çekiyor.
Toprak en güzel ve en karlı yatırımdır. Aradığınız her şey Keşif Arazi Emlak Ajansı'nda. Tarla,